Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Kocaelispor'un Bodrum Futbol Kulübü ile bir bir berabere kaldığı maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Tabii öncelikle şunu e, söylemek istiyorum. Tabii camia olarak çok sıkıntılı ve üzüntülü bir süreci geçiriyoruz. Ee, önce Atabey'in babasının geçen hafta Bandırma maçı öncesindeki vefatı. Daha sonra diyetisyenimiz İlker'in yine böyle ölümden döndüğü bir kaza. Sonrasında e, yani bizim için çok şey ifade eden, Kocaelispor için birçok hizmette bulunmuş, işte işini gücünü bırakıp, zamanını, parasını harcayıp bu takımın yükselişinde Süper Lig'e çık, e, birinci Lig'e çıkmasında çok önemli e, rol oynamış. Bu seneki takımın performansına olumlu derece katkı yapmış. Bu takımın oluşması için çok büyük emekler harcamış. Yol arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz, çok sevdiğimiz tabii Ekrem Can'ı kaybetmenin açıkçası çok üzüntüsünü yaşadık. Ee, tabii sonrasında e, hani bu acılardan tabii bir şekilde kurtulmamız, tekrar hayata dönmemiz e, gerekiyor. Bunu da e, yapabileceğimiz en iyi e, ortam işte futbol sahası. Dolayısıyla bugün tabii e, buraya kazanmak için gelmiştik. Bugün ilk devre iyi oynayamadık. İkinci yarı daha iyi oldu. Oyuna hakim olduk. Baskı kurduk. Pozisyonlar bulduk. Sonucunda e, iki puan kaybettik gibi görünüyor. Ama bu oyunda ki bu ligde şunu gördük ki puan puandır. Bir bakacaksınız sezon sonunda bugün aldığımız bir puanı, iyi ki o gün Bodrum maçında bir puanı almışız. Belki de o bir puan bizi e, Süper Lig'e taşıdı diyeceğiz. İkinci yarı oyuncularımızın isteğinden e, memnunum. Daha iyi oyun oldu. Ama e, şunu gördük ki tabii bizim e, kadro kalitemizi ciddi anlamda yukarı çekmemiz gerekiyor.
Yani bugün tabii altımızdaki takımla puan farkı dörde çıktı. Yarın ne olur bilmiyoruz. Ama şöyle bir gerçek var ki biz ligi ilk devresini ikinci bitireceğiz. İnşallah. Hafta sonu Sakarya maçı daha iyi olacak. Ki şöyle de bir gerçek ortaya çıktı. İşte iç saha baskısı, oyuncularımız bu baskıda kendilerini çok fazla ifade edemiyorlar. İşte dışarıdaki performansımızla içerideki performansımız arasında çok fark var. Ee, işte öndeki oyuncularımızdan bir iki tanesi eksildi mi maalesef e, sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla yapmamız gereken şu andaki öncelikli işimiz devreyi Sakaryaspor galibiyetiyle bitirmek e, ve sonrasında da ciddi anlamda e, ikinci yarıdaki o yoğun dönemde bizi Süper Lig'e taşıyacak e, kadro e, kalitesini de bizim yükseltip o kadroyu da oluşturmamız gerekecek. Bu doğrultuda tabii e, yani ciddi anlamda oyuncuya ihtiyacımız olduğu da görülüyor.